Merhaba arkadaşlar, ben Ahsen.
Ben de Talha.
Bugün sizlerle beraber İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüsü'nü gezeceğiz. Hadi başlayalım. Burası okulumuzun giriş bölümü. Buradan istersek direkt ilk kata giriş yapabiliriz ya da istersek B1 katından aşağıdan giriş yapabiliriz.
Bu merdivenlere çıkmak bazen zahmetli olabiliyor ama evet, bir seven dikenine katlanır diyoruz.
Gerçekten, gerçekten. <laughs> Aynen öyle. Burası restoranların ve kafelerin olduğu ortak alan. Biz genellikle ders molalarında buraya inmeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Normalde çok kalabalık oluyor bu arada ama bugün şansımıza gerçekten birazcık boş.
Evet.
Gelin bir kahve içelim diyecektim.
Özellikle kahve alacağımız yerlerin önünde genelde uzun sıralar oluyor. Ama bugün şanslıyız sanırım. Hadi gelin kahve alalım.
O zaman gelin alalım hadi. <laughs> Kahvelerimizi aldık. Çok bile bekledik.
Evet.
<laughs> Ben bitirdim.
Evet, oyalanmadan sınıfa çıkalım artık.
Let's go. Ortak alandayız. Aşağı kattayız şu anda. Bu arada benim burayla alakalı en çok sevdiğim şey bizim okulda çok fazla yabancı öğrenci olmasından dolayı hani böyle kendimi çok böyle uluslararası bir ortamdaymış gibi hissediyorum.
Evet.
Böyle hani herkes İngilizce konuşuyor ve hani sen de İngilizce konuşmalısın, hatta konuşmak zorundasın falan insanlarla biraz daha ortak kaynaşabilmek için. Ve bu bence güzel bir şey. İlk geldiğim zaman çok korkmuştum ama hani dedim hani olacak mı?
Mesela benim İranlı arkadaşlarım var okulda.
Hı hı.
Kütüphanede beraber ders çalışırken tanıştığımız insanlar.
Gerçekten.
Evet. Hem İngilizce konusunda eğer Türkçe bilmiyorlarsa İngilizcenizi geliştirmek için <laughs> arkadaşlık kurabilirsiniz.
Yani her türlü zaten Medipol'ü kesinlikle.
Uluslararası ortam çok faydalı oluyor bu konuda.
Yani Medipol'ün bu uluslararası ortamı sayesinde zaten her türlü İngilizceniz gelişiyor yani. Bir anda İngilizce konuşabildiğinizi falan fark ediyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. <laughs>
Geldik bizim tek çift asansörlere.
Evet. Şimdi tek çift asansör sisteminden de biraz bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu asansör sistemi şu şekilde ayrılıyor. Şu taraftaki asansörler tek, bu taraftaki asansörler çift katlara çıkıyor. Asansör geldi, kaçırmayalım.
Şurada. Okulun ilk günü Medipol işte yatay geçiş yaptıktan sonra dedim ki acaba dedim sınıflar dolu olur mu, boş olur mu, sınıfa falan gitmesem mi? Psikolojiden bir arkadaşım bana şey dedi hani, bence hiç sınıfa hiç gitme bile ilk günler çok boş olur falan. Sınıfa bir girdim, derste 200 kişi var.
Evet.
<laughs> Oturacak yer bulamamıştım.
Hukuk Fakültesine hoş geldiniz.
<laughs> Aynen öyle. Ve hani bu devam zorunluluğu olmamasına rağmen arkadaşlar, yani üniversite sınavından sonra hukuk yazmayı düşünen, gelmek isteyen arkadaşlar bunu göz önünde bulundurarak gelsin.
Evet, kesinlikle.
Normalde üniversitede fakültelerde devam zorunlu olmaması bir nimetken de bizde bu olmasına rağmen geliyoruz derse. Hani gelmek zorundayız, geçemeyiz yani çünkü.
Evet. Hukuk fakülteleri genel olarak devam zorunluluğu olmayan fakülteler. Fakat eğer derse gelmezseniz finallerde çakılırsınız.
Kalırsınız. <laughs> Aynen öyle.
Şu an fakültemizin, daha doğrusu sınıfımızın kapısındayız.
Evet, burası bizim sınıfımız.
Burası amfi sistemli sınıflar. Bizim sınıflarımız da genel olarak amfi sistemiyle oluşturulmuş.
Aynen öyle. Sınıfımıza girelim. Kapıyı açıp misin?
Tabii. Evet, hoş geldiniz.
Özlemişim. Sınıfım, canım sınıfım. Buraya gel. Arkadaşlar, sınıflarımızla alakalı gerçekten en çok hoşumuza giden şey, hani insanlar genelde hani üniversiteye geçtikten sonra böyle hani biraz böyle amfi ortamını tatmak istiyorlar gerçekten. Bir de hani o kadar çalışmışız, hukuk kazanmışız falan. Hani bir şey tribi vardır ya böyle amfiye gideceğim ve söz alacağım falan böyle. Çok korkuyordum ben böyle normal sınıflarda derse gireceğim diye. Ama bizim gerçekten en büyük artılarımızdan bir tanesi. Bizim bütün sınıflarımız bu şekilde ve hani çok ferah bir havası var. Havalandırmalar çok iyi, ışıklar çok iyi ve hani gerçekten hani sınıf o amfi ortamında hissettiriyor bizi gerçekten. Burası hocamızın kürsüsü gördüğünüz gibi.
Evet, kesinlikle.
Burası da bizim yerlerimiz. Kaç kişilik burası? Tahminen 200 kişilik falan.
250'ye yakın bir kapasitesi var bu sınıfın. Genelde zaten bir 200 kişi oluyoruz.
<laughs> Aynen geliyorlar.
Özellikle borçlar ve ceza derslerinde arkadaşlar.
Aynen illa onlara gelmek zorundayız.
Evet, kesinlikle geliyoruz.
Onlara geleceğiz illa yani. Bir de aynı zamanda benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi burada gördüğünüz her bir sıranın altında bir tane priz bulunmakta.
Evet.
Hani <laughs> arkadaşlar Medipol bir priz cenneti. Gerçekten soket mi artık her neyse. <laughs> Benim bilgisayarım mesela asla şarjı gitmiyor. Maksimum 2 saat falan gidiyor ve buna çok ihtiyacım oluyor. Ve oturduğum her yerde bir şarj edilebilecek bir yer buluyorum ve bu da çok hoşumuza giden bir detay.
<clears throat> Şimdi yolumuz konferans salonuna doğru uzuyor. Konferans salonu bizim okulumuzun da etkinlikleri genelde çok fazla oluyor. Bu etkinlikleri gerçekleştirdiğimiz diğer alanlardan bir tanesi de konferans salonu.
Ve gerçekten bu konferans salonunu çok aktif olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani ben ilk geldiğimde şey demiştim, hani zaten sınıflarımız büyük, konferans salonunda en fazla ne yapabiliriz falan şeklinde. Hani sürekli bir konuşmacı herhangi bir alanda gelip şey yaptığı için, bir etkinlik düzenlediği ve hani konuşma yaptığı için zaten sürekli orada bulunmak zorunda oluyoruz.
Hı hı.
Zaten bir de aynı zamanda kulüpler de aktif olarak kullanıyor. Örnek olarak merdivenlerden inelim diye düşünmüştüm.
Konferans salonu alt katta.
Tekrardan pekala o zaman.
Olabilir.
International Conference
Evet, yine bir etkinliğe denk geldiğimiz için konferans salonuna girebiliyor muyuz bilmiyoruz arkadaşlar.
in Technology and Human Capital Management.
Şöyle bir bakalım.
Umarım içerisi müsaittir ama gidelim bakalım.
Umarız, evet, size göstermek istiyoruz çünkü. Evet, kapısı açık.
Tamam, girebiliriz bence.
İsterseniz biraz gösterebiliriz.
Tam olarak bundan bahsediyorduk bu arada. Mesela
İçeride konuşamayabiliriz aslında. O yüzden şimdiden bunun uyarısını yapalım.
<laughs> aynen.
Çünkü içeride bir etkinlik var.
Ama bakacaksınız ve galiba uluslararası bir etkinlik.
Evet.
Bakalım bir.
Göstereyim.
Tamam.
Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi nereye gidiyoruz? Daha.
Sanal mahkeme salonuna gidelim bence sence?
O süper, kesinlikle. Hadi bakalım.
Let's go. Tamamdır.
Kendimizi en çok hukuk fakülteli olarak hissettiğimiz alanlardan bir tanesi.
Sanal mahkeme salonu kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Ya bu okulun en büyük artılarından bir tanesi bize sağladığı. Yani gerçekten tam bir mahkeme ortamı.
Hı hı.
Orada artık birkaç yıl sonraki halimizi şu anki öğrenci hallerimize deneyimleyip yaşayabiliyoruz ve bu gerçekten çok güzel oluyor bizim için.
Evet. Evet, kesinlikle. Gerektiği zaman cübbelerimizi giyiyoruz ve sanal mahkemelerimizi gerçekleştiriyoruz.
Ben tamamen eğlencesine giyiyorum bu arada. <laughs> Tamamen cübbenin bana yakıştığı için fotoğraf çekilmek için cübbe giyiyorum. İnşallah bir gün görevimizi layıkıyla yerine getirmek için.
Evet. Evet, inşallah. Burası B5 katı. Okulumuzun mimarlık ve iç mimarlık fakültelerinin bulunduğu kat. Bu tarz laboratuvarlar burada mevcut ve sergiler oluyor genelde bu katta.
Şöyle bir gösterelim isterseniz.
Evet, gösterebiliriz.
Şöyle arkaya doğru uzanıyor. Hadi gidelim.
Aynı zamanda sanal mahkeme de bir laboratuvar olarak geçiyor. Yani hukuk fakültesinde bir laboratuvarı, yani aslında nasıl diyebiliriz?
Burası bizim aktif olarak.
Pratiklerimizi gerçekleştirdiğimiz bir alan yani.
Aynen öyle, aynen. Ama biz şu an ikinci sınıf olduğumuz için daha çok kullanamadık.
Evet, henüz böyle bir pratik gerçekleştirmedik.
Aynen öyle.
Genelde kağıt üzerinde işlemlerimizi yapıyoruz.
<laughs> Evet ama 3 ve 4'lerin aktif olarak kullandığını biliyoruz.
<laughs> Evet.
İşte geldik. Burası bizim sanal mahkeme salonumuz.
Gerçek bir mahkeme salonundan gerçekten hiçbir farkı yok.
Aynen öyle. Ve burada gerçekten o kadar keyifli oluyor ki insan hukuk okuduğunu hissediyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Medipol Üniversitesi'ni ilk gezdiğim zamanlarda sanal mahkeme salonunu gördüğümde gerçekten kendimi bir hukuk fakültesinde nerede görmek isterim diye sorusunu sorduğumda işte cevabı buydu. Çünkü bir hukuk fakültesi öğrencisinin pratiklerini sadece stajda veya mezun olduğunda yapması biraz zor olabiliyor. Öncesinde heyecanımızı böyle alanlarda, böyle sanal mekanlarda atmak çok faydalı ve güzel oluyor.
Arkadaşlar kesinlikle yani hani normalde şöyle bir mantık var. O hukuk fakültesine geçtim, devasa kitaplar, ezber, ezber, ezber.
Evet.
O derse gir, dersten çık, derse gir, dersten çık.
Hı hı.
Ama bu tarz böyle hani interaktif böyle uygulamalar içerisinde katılabileceğimiz, dava çözümleyebileceğimiz, teorik çalışmalarımızı burada yapabileceğimiz alanlara sahip olmamız ve bunları hocalarımızla sürekli olarak hani aktif bir şekilde yapabilme abilitesinde olmamız bizim için gerçekten çok büyük bir artı oluyor. Ve hani umarım bakalım değerlendirebiliriz gelecek yıl için.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz burayı.
Evet. Sizleri de bekliyoruz. Sanırım Talha mezun olmadan yerini çoktan ayarlamış arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. Talha neredesin?
Gördüğünüz gibi hakimim arkadaşlar ben burada.
<laughs> Evet, hakimiyet oynayan bir arkadaşımız.
<laughs> Muhtemelen tek hakim olabileceğim yer burası. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum.
<laughs> Hayır, sen bir hukuk öğrencisisin.
Kesinlikle kazanırız canım, sıkıntı yok.
Olabilirsin. Kesinlikle.
Fakültemiz genel olarak diğer devlet üniversitesindeki fakültelerden farklı olarak %30 İngilizce. Zaten o yüzden bir İngilizce hazırlık zorunluluğumuz var.
Okulumuzun en sevdiğim yanlarından bir tanesi aslında kulüp faaliyetleri. Kulüp faaliyetleri konusunda gerçekten okulumuzun çok ciddi desteğini görüyoruz. Bunlara bir örnek vermek gerekirse yakın bir zamanda Erasmus projesi gerçekleştirdik. Bu projede okulumuzun maddi manevi desteği ve aracılığıyla beraber Hollanda Amsterdam'a hareketlilik gerçekleştirdik.
Bu faaliyetleri İdeal Hukuk Kulübü ekip arkadaşlarımızla beraber yaptık. Okulumuzun bu konudaki
Irkçılıkla alakalı değil mi o? Irkçılık ve hukuk.
evet, aslında gerçekten ırkçılıkla alakalı bir projeydi.
Yani onunla alakalı ortak çalışma yapmıştı.
Evet.
Ve hibeli gitmişlerdi galiba.
Evet, hibeli bir şekilde gittik. Erasmus bize bir hibe sağladı. Okulumuzda Erasmus'la iletişim kurmamızda bize gerçekten yardımcı oldu.
Evet, gerçekten yani.
Şu an bulunduğumuz alandan bahsedelim biraz aslında.
Tamam.
Çünkü burası okulumuzun giriş kısmı, ana binası. Kitaplarımızı koyduğumuz ve oturduğumuz bu yer aslında genelde ders çalışabildiğimiz, kütüphane kadar sessiz bir yer aramadığımız zamanlarda kitaplarımızı koyup arkadaşlarımızla beraber hem sohbet edip hem kahvemizi yudumlayıp hem de böyle ders çalışıyormuş gibi yaptığımız bir alan.
Burası biraz daha şey için daha iyi oluyor. Mesela ben kütüphane sesinde ders çalışamıyorum mesela. O yüzden arkada illa böyle bir ses olsun falan istiyorum.
Evet. Evet.
O yüzden hani arkadan böyle bir dış sesler falan çok hoş oluyor.
Hı hı. Hı.
O yüzden burası cidden o açıdan çok iyi oluyor.
Evet, gerçekten öyle.
Biraz da ben bahsedeyim. Benim açıkçası Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesinden en çok verim aldığım konu aslında en başta Ahsen arkadaşım da söylediği gibi kulüpler. Yani ben buradan önce dediğim gibi yatay geçişte geldim. Buradan önce başka bir vakıf üniversitesindeydim ve bir vakıf üniversitesinin kendi kulüplerine ne kadar yatırım yaptığını, değer verdiğini, onlara desteklediğini falan burada gerçekten çok iyi tecrübe ettim. Bunun benim için gerçekten en büyük örneklerinden bir tanesi bu sene İdeal Hukuk Kulübü'nün az önce arkadaşımla da bahsettiğimiz gibi Hollanda'ya, Amsterdam'a değil mi?
Evet, Amsterdam.
Amsterdam'a. Aynen. Kaç kişi gitmiş onu hatırlıyor musun?
Yaklaşık bir 10 kişi olarak kabul aldık.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet. Ya mesela bu tarz şeyler açıkçası bizim gibi
Yeni üniversiteli gençler için aslında gayet güzel bir fırsat. Çünkü her üniversitenin böyle bir fırsatı olmuyor.
evet.
Her üniversitenin böyle bir yardımı, aracılığı olmuyor maalesef. Fakültemizi ve genel olarak okulumuzu bu sebeple çok seviyoruz.
Kesinlikle. Yani açıkçası şahsen ben Fotoğrafçılık Kulübü, Modern Araştırma ve Strateji Geliştirme Kulübü ve arkadaşımla beraber İdeal Hukuk Kulübü'nde çalışmaktayım.
Evet.
Okulumuzda birçok farklı kulüp var.
Hı hı.
İsterseniz kendi fakültenizle bağlantılı olan spesifik kulüpler üzerinde de çalışmalar yürütebilirsiniz.
Hı hı.
Onlarla beraber etkinlikler yapabilirsiniz. İsterseniz de sadece hobilerinize göre bir şeyler tercih edebiliyorsunuz. Bu açıkçası çok güzel. Mesela ben fotoğraf çekmekten çok hoşlanıyorum.
Aa, öyle mi?
Hani <laughs> evet.
Çok güzel.
Ve hani böyle bayağı böyle telefonları falan alıp böyle diyoruz ki hadi gidelim tarihi Yarımada'ya ve orada video fotoğraf falan çekelim böyle hani.
Aa.
İşte orada böyle hem çekim teknikleri, çok profesyonel olmasa biraz daha hani böyle amatörce falan. Çekim teknikleri olsun, fotoğraf gerçekten nasıl güzel ve verimli bir şekilde çekilir onu öğreniyoruz. Bu en ufak örnek bu arada. Dans kulüpleri, diğer sosyalleşebileceğimiz birçok farklı kulüp mevcut. Ama benim gerçekten en çok aktif olarak yer almaktan hoşlandığım kesinlikle modern araştırma ve strateji geliştirme ve İdeal Hukuk Kulübü. Çünkü bu kulüplerin içerisinde hem kendi alanımızda cidden kendimize faydalı, geleceğimizle alakalı, akademik kariyerimizle alakalı bir şeyler yapabiliyorken hem de aynı zamanda arkadaşlarımızla samimi bir ortamda hani böyle çok dostça eğlenerek böyle çalışmayı yürütebiliyoruz. Mesela örnek vermem gerekirse biz bu sene Modern Araştırma ve Strateji Kulübü ile beraber bir meclis simülasyonu yaptık. Bu kulübümüz bizim gibi başka 7 farklı vakıf üniversitesinde Faaliyetler yürütmekte. Artık bir dernek statüsünde hatta. Birçok farklı arkadaşımızla beraber hatta başka üniversitelerden gelen bir meclis simülasyonu yaptık. Böyle partiler falan seçtik ve hani hepimiz takım elbiselerle falan böyle biz direkt hukukçu triplerine girdik.
Evet, çok çok iyiydi. Evet, çok havalıydı gerçekten.
Daha ikinci sınıfta. Ve hani o bizim açımızdan gerçekten çok güzel bir deneyimdi.
Talha, biraz okulda hocalarımızla olan iletişimimizden bahsedebiliriz aslında. Medipol Üniversitesi'nin bize sağladığı en güzel özelliklerden bir tanesi hocalarımızla olan iletişimimizin çok çok yakın olması. İstediğimiz zaman onlara ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda onların kapısını çalmakta gerçekten kendimizi çok özgür ve güvende hissediyoruz. Çünkü her daim kapılarının bizlere açık olduğunu biliyoruz. İletişimimiz her daim çok güçlü. Kendileriyle özel olarak görüşebiliyoruz. Dersler hakkında özel olarak bilgi alabiliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Sohbet edebiliyoruz ve kariyer planlamalarımızı gerçekten onlarla beraber yapabiliyoruz. Gerek asistan hocalarımız olsun, gerek profesör, doçent hocalarımız olsun. İletişimimiz her daim çok samimi ve çok yakın oluyor. Şu an 6. kattayız.
6. kat, kütüphane katı.
Kütüphane katı.
Gelin. Arkadaşlar genelde biz burayı sınav haftasında uyuma <laughs> mekanı olarak kullanıyoruz. Burada sabahladığımız için kesinlikle kapıyı açmamız lazım.
Evet, final. Evet, final zamanları burada sabahlıyoruz. Açıyorum.
Hah, şansımız içeriden bir açıldı.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince sizlere Medipol Üniversitesi'nde öğrenci olmanın ve hukuk fakültesinde okumanın nasıl bir şey olduğunu göstermeye çalıştık. Umarız videoyu beğenmişsinizdir.
Şu anda çok zor dönemlerden geçtiğimizi biliyoruz. Tercih dönemi stresleri, üniversite sınavından çıktınız ve şu an hayatınızın kararını almanın eşiğindesiniz.
Kesinlikle. Hı.
Birazcık stresli olabilirsiniz ancak her şey çok güzel olacak. Bugünler de geçecek. Biz elimizden geldiğince kendi üniversitemizi ve fakültemizi tanıtmaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size tercih tarafında kendinize çok dikkat edin.
Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.